Merhaba, bugün de size fiber PoE switchlerimizi tanıtacağım. Bu dört PoE artı iki fiber switch'imiz. Bu sekiz PoE artı iki fiber switch'imiz. Bu ise sekiz tane fiber ve iki tane bakır aplik olan omurga dediğimiz switch'imiz. Bu switchlere tak çalıştır fiber switch diyoruz. Çünkü bunların üstünde gömülü tip S F P'ler var. Yani bunlar için bir S F P modülü almanıza ve takmanıza gerek yok. Üzerine direkt S F P modülleri gömülü ve direkt S C konektörlü fiber kabloyu takabiliyorsunuz. Fiber switchlerde iki tip bağlantı yapabiliriz. Bir tanesi yıldız topoloji dediğimiz uzak noktalar merkeze bir switch'te toplanır ki buna da omurga switch diyoruz. İkinci bağlantı tipi ise zincir dediğimiz, yani sıralı bağlantı tipi. Yıldız topolojisi dediğimiz sistemde merkezde bir omurga switch'imiz oluyor. Uzakta da istediğimiz kadar PoE switch kullanabiliyoruz. Merkezdeki omurga switch'te gördüğünüz gibi tüm portlarda B yazıyor. Bu yüzden uzaktaki switch'te mutlaka bunu A portuna takmamız gerekir. Yoksa sistem çalışmayacaktır. Bu şekilde sekiz taneye kadar uzak noktayı merkezde birleştirebilirsiniz. Ve daha sonra buradaki bakır portlardan network'ünüze veya direkt olarak N V R'a modeme bağlayabilirsiniz. Sıralı yani zincir bağlantıda bir cihazdan diğerine, ondan da diğerine şeklinde istediğiniz sayıda bağlantı yapabilirsiniz. Bir noktadakinde A'ya, diğer noktadakindeki B portuna takmak suretiyle bu şekilde zincir bağlantı yapabilirsiniz ve burada birden çok, hatta onlarca bağlantı kurabilirsiniz. Çünkü switchlerimiz gigabit olduğu için herhangi bir bant genişliği sorunu yaşamayacaksınız. Burada kullandığımız kablo patch kablo. Sizin kurumlarınızda size istediğiniz uzunluklarda, yani üç yüz metre olabilir, beş yüz metre olabilir, üç kilometreye kadar istediğiniz uzunlukta kabloyu hazır olarak veriyoruz. Orada verdiğimiz kablo da dahili tip dediğimiz bundan biraz daha kalın bir kablo. Çekmeye mukavemetli, yani mesela bir boruya koyduğunuz P V C koruma amaçlı P V C bir boruya koyduğunuzda bir kilometrelik kabloyu tutup çekebiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı, kopma olmuyor.